Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan, kıyır kıyır ve de bayatlamayan harika bir e, tuzlu kurabiye tarifi vermek istiyorum. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, oda ısısında iki yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum. Margarin de olur. Ben bunu biraz önce çıkardım. Mikrodalgada genelde biraz çözdürüyordum. Ee, erken çıkardım, biraz yumuşattım. Şöyle kaşığın tersiyle eziyorum. Üzerine küçük çay bardağıyla bir çay bardağı e, ayçiçek yağı ekliyorum. Bir yumurta akı ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Elma sirkesi kullandım. Üzüm de olur. Şöyle hepsini güzelce eziyorum. Burada iki su bardağı un var. Daha önce yaptığım için miktarını biliyorum. iki su bardağı unla tüm malzemeyi yoğuruyorum. Yarım su bardağı un daha aldım. Bunu azar azar ekliyorum artık. Kıvamına göre un, un atmayı bırakacağım artık. Evet, toparlanmaya başladı. Evet, hamuru toparladım arkadaşlar. İki buçuk. Evet, kıvamı böyle şekle giriyor. İki buçuk su bardağına şöyle bir yemek kaşığı un arttı. Hepsini kullanmadım. Evet, hamurum toparlandı. Hamurdan şöyle küçük ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Uç kısımlarını sivriltiyorum. Evet, ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Önce yuvarlıyorum, sonra silindir şekline getiriyorum ve uç kısımlarını sivriltiyorum ve tepsiye yerleştiriyorum. Yuvarlayabilirsiniz de. Dikkat ettiyseniz ben hamuruna kabartma tozu koymadım. Kabarmasını istemedim. Şekli bozul, bozulsun istemedim. Ama siz şöyle bir çay kaşığı kabartma tozu ekleyebilirsiniz.
Katı yağa göre ben e, sıvı yağını biraz da fazla, bir tık e, fazla kullandığım için kıyırlığı ondan geliyor arkadaşlar. İnanın bayatlamıyor. Ben bunu soğuyunca bir kısmını buzluğa koydum. İnanın misafir, misafir e, gelince e, biraz önce çıkarın. Bir saat önceden çıkarın. Aynı tazelikte oluyor. Pastanede böyle kıyırı, böyle tazesi inanın yok arkadaşlar. Evde yapın. Çayın yanına veya misafirlerinize bu şekilde yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Evet, hepsini bu şekilde yapıp tepsiye dizdim. Şimdi ayırdığım yumurta sarısını kurabiyelerin üzerine sürüyorum. Tabii üzerini kapatmadığım için yumurta sarısının üzeri kabuk bağlamış. Üzerini kapatırsanız bu şekilde kabuk da bağlamaz, bağlamamış olur. Evet, hepsinin üzerine yumurta sarısını sürdüm. Benim kullandığım susam, kavrulmuş susam alıyorum marketten, kuru yemişçiden. Üzerine az da çörek otu, çörek otu ekleyip karıştırdım. Susamla çörek otunu karıştırıp bu yumurta sarısının üzerine, kurabiyelerin üzerine gezdiriyorum. Evet, şimdi şöyle kürdanla ya da şöyle çöp şişle ortasına batırıyorum. Badem şekli vermeye çalıştım. Veya hiçbir şey batırmasanız da olur. Evet. Kurabiyem fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika fırınımızın pişirme durumuna göre pişirelim. Ben şöyle iyice kızarana kadar fırında tuttum. Bakın çok güzel pişti. Soğuyunca servise hazır arkadaşlar. Şöyle bir tabak dolusu nefis bir kurabiyemiz oldu. Mutlaka deneyin derim. Zaten malzemesi de çok değil. Tadı da harika. Yiyenlerden tam not alan, kıyır kıyır bayatlamayan nefis bir kurabiye. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet, şöyle size ikram edemem ama şöyle kıvamını gösterebilirim. Bakın çatalla bastırıp eziyorum. Nasıl hemen dağıldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.